Merhaba değerli dostlarım. Efendimizin yapmış olduğu, bizlerin yapmasını istediği, ihmal etmememiz gereken hastaları ziyaret etmek. Bu hususta da Efendimiz neler yapmış? Hastalık da şifa da Allah'ın takdiridir. Neticede insan hasta olmak istemez. Cenab-ı Hak hastalığa karşılık onun devasını da şifasını da yaratmıştır. İnsan kendisine bahşedilen akılla bu işin, hastalığın tedavisini halledecektir. Hasta, düşkün ve kimsesizleri ziyaret ederek hal hatırlarını sormak, varsa maddi ihtiyaçlarını gidermek, onları bu zor sıkıntılı günlerinde teselli ederek yalnız bırakmamak da İslam'ın adabındandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadelerine dayanarak da hasta ziyaret etmenin vacip olduğunu söylemek yanlış olmaz. Sahabenin alimlerinden Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayet ettiği hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Aç olanı doyurun, hastayı ziyaret edin, esirin esirlik bağlarını çözün, köle azat edin buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Yine bu hususta Efendimizin nurlu beyanları içerisinde kim bir hasta ziyaretinde bulunursa ziyaretinden evine dönene kadar cennetin hurma bahçelerinde gibidir. Hasta ziyaretçisi olarak Müslüman kardeşinin yanına varan bir kimse hastanın yanında oturuncaya kadar cennet meyvelerini kopara kopara yürümüş olur. Oturduğu zaman da rahmet onu kuşatır. Eğer ziyareti sabahleyin olursa geceleyinceye kadar yetmiş bin melek ona dua ve istiğfar eder. Ziyaret akşam olursa sabahlayıncaya kadar yetmiş bin melek ona dua ve istiğfarda bulunur. Efendimizin ifadeleri içerisinde Ebu Davud'da geçen bir hadiste değerli dostlar. Hasta ziyaretinde dikkat edilmesi gereken hastayı iyileşeceği yönünde telkinlerde bulunma olmalıdır. Moral motivasyon olarak hastaya destek vermek gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastanın yanına girdiğiniz zaman ömrünün uzunluğu hususunda onu umutlandırıp kederini dağıtınız. Çünkü bu umut hiçbir şeyi geri çevirmez ve hastanın gönlünü hoş tutar buyurmuşlardır. Hastaya giderken arzu ettiği, canını çektiği şeyleri götürmek güzel bir davranıştır malum. Bu hastalığın şifası için de önemlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Birinizin hastasının canı bir şey çektiği zaman hastanın hastasına onu yedirsin. Demek ki bu çok önemli bir husus. Hastalar zaman zaman farklı, belki o anda olmayan bir şey isteyebilirler. Zor şeyler isteyebilirler. Hastalara bunu esirgememek gerekiyor. O hasta eğer vefat edecek olursa insanın içerisinde kalma durumu söz konusudur. Bu hususta da hassas olmalı. Hastamıza yardımcı olmalı. Hastamızın moral motivasyonunu yüksek tutmalıyız. Sevgili Peygamberimiz hastanın dini, dili, ırkı ne olursa olsun hasta ziyareti yapılmasını istemiştir kendileri. Hiçbir ayrım yapmak gerekmiyor. Medine'de hatta bir Yahudi çocuğu zaman zaman hizmet ederdi. Çok ağır hastalığa yakalanıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o hizmetinde bulunduğundan dolayı onu ziyaret ediyor. Tam demek ki ölüm anında Allah Resulü onu ziyaret edince Ona Müslüman olmasını, kelime-i tevhidi söylemesini söylüyor. Çocuk babasına bakıyor, babasının gözlerine içine bakıyor. Babası da iyi bir komşuluk ilişkisi var ki Allah Resulü'nün söylediği şeyleri söylemesini ve Müslüman olmasını o da isteyince çocuk kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi söyleyip ve ondan sonra da vefat ediyor o anda. Efendimiz çok mutlu oluyor o çocuğun iman etmesine. Buradan da şunu anlıyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudi, Hristiyan, Sabii, Mecusi, putperest, mecus hiçbir şeye bakmıyor. İnsanlarla diyalog kurmuş, insanlarla bir ve beraber olmuş, onların gönüllerine girmiş, onlara ruhunun ilhamlarını aktarmak için elinden gelen gayreti göstermiş. Bizler de inşallah İslam'ın, Kur'an'ın bu güzel vasıflarına, bu güzel emirlerine sarıldığımızda, onları iyi temsil ettiğimizde, onları diğer insanlara da, komşularımıza da hangi görüşten, hangi fikirden olursa olsun onlara da aktardığımızda inanıyorum ki onlar da bu güzelliklere, bu İslam'ın ve Kur'an'ın güzelliklerine şahit olacaklar. Bu Kur'an'ın güzellikleri onların da kalplerinin yumuşamasına vesile olacaktır. Yeter ki biz usulüne uygun bir şekilde hareket edebilelim değerli dostlar. Rabbim rızasından ayırmasın. Komşularımızla, arkadaşlarımızla, akrabalarımızla iyi geçinen, onların gönlünü alan, onlarla geçim ehli olan kullarından etsin Cenab-ı Hak. Rabbim yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.